Resmen gece gece pişi yapıyorum arkadaşlar. Evde ekmek kalmamış. Eve geldik. Bak yemek yediler. Akşam da yediler. Gelmişler yine acıktık. Dedim ki dolapta hamur vardı. Geçen pide yapmıştım ya. Bir yandan hamurumu alayım bir yandan. Geçen pide yapmıştım. O pideden artan kalan hamurla dedim pişi yapayım. Şöyle yeniden hamurumu koydum. İyice pişsin. Tabii hamur dolapta olduğu için tekrar unla böyle şey yaptım. Tazeledim. Un katarak. Biraz hafif de su katarak böyle hamuru bir tazelemek istedim ki o maya kokusu çok fazla gelmesin diye. Vallahi pufidik pufidik çok da güzel kabardılar arkadaşlar. Yani bazen elinin altında hamur olunca böyle hani hemen çıkarayım pişireyim diyorsun. Gerçi diyorum ya tekrar unla yapınca hani sıfırdan yoğursam <laughs> daha iyiydi ama böyle de güzel oluyor, öyle de güzel oluyor artık. Peynir sürüp yiyecekmişler zeytinle falan.